İşitme Engelliler Süper Ligi'nde mücadele eden Elazığ Belediyesi İşitme Engelliler Futbol Takımı sahasında konuk ettiği Diyarbakır temsilcisi İşitme Engelliler takımını yedi sıfırlık skorla farklı mağlup etti.
Onun pası gol. Pası verse gol. Aldım Ufuk.
Saat on birde İl Özel İdare Spor Kompleksinde başlayan karşılaşmanın ilk yarısını iki sıfır önde tamamlayan Elazığ Belediyesi İşitme Engelliler takımı farklı galibiyetin ardından liderliğini sürdürmeyi başardı. Elazığ Belediyesi İşitme Engelliler Futbol Takımı basın sözcüsü Gökhan Adem, müsabakanın ardından yaptığı değerlendirmede ligin boyunun kısaldığını ve hedefe ulaşmak için çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Ligin on altıncı haftasında kendi evimizde Diyarbakır İşitme Engellilerle oynadık. Farklı bir galibiyet oldu ama bu galibiyetten önce biliyorsunuz geçen hafta üzüntü, çok üzüntülü bir şekilde farklı bir galibiyet yenilgi aldık İstanbul deplasmanından. Tabii o maçlardan, bu tip maçlardan sonra tekrar lige dönmek, tekrar motive olmak çok zordur. Özellikle bir de bizim ligimizin boyu iyice kısaldı, altı haftaya düştü. O mağlubiyetten sonra tekrar motive olmak çok zor olduğu için zor bir hafta geçirdik. Öncelikle burada tekrar takımı motive etme anlamında değerli başkanımız Mücahit Yılmaz Beyefendi'ye ve takımımızın her şeyi olan Muhammed Başgün'e teşekkür etmek istiyorum. Onların çok büyük emeği oldu. Tabii herkes bir taraftan bu takımın bir yerinden tutmaya çalışıyor. Çünkü altı hafta kalıyor ve zor bir dönemece giriyoruz. Artık telafisi olmayan maçlara giriyoruz. İnanın bir hafta boyunca, geçen hafta pazardan bugüne kadar bütün emeğimizle, bütün ne verebiliyorsak onunla çocukları tekrar motive etme anlamında çok çalıştık. Çok emek harcadık. Takım olarak, teknik heyet olarak, idari olarak, herkes olarak çok büyük emek harcadık. Ve nihayette bu maçı farklı olarak kazandık. Ama bu maçı kazanmaktan daha önemli bir şey tekrar o motiveyi, tekrar o konsantreyi sağlamak oldu. Tabii şimdi önümüzdeki hafta çok önemli bir Gölcük deplasmanına gideceğiz ki artık Elazığ Belediye takımının bu saatten sonra kaybetme lüksü, beraberlik lüksü bile kalmadı. Ne bir puan ne üç puan tahammülümüz yok. Çünkü bundan sonra kaybedeceğimiz puanlar bize liderliği de kaybettirecek. O anlamda bunun da bilincinde yükümüz bir kat daha arttı. Şimdi önümüzde olmazsa olmaz bir Gölcük maçına gideceğiz ki altı tane final maçımız var. Bu maçtan da en iyi şekilde çıkıp artık altı hafta sonra bu ligi en iyi şekilde bu ipi göğüsleyerek noktalayacağımıza ben inanıyorum.